Evet arkadaşlar, Kerim'i görüyorsunuz. Kerim çok hasta. Gözlerinden de belli oluyor zaten. Tamam anneciğim. Oğlum için dua edin lütfen. Annem, kurban olurum sana. Oğlumun gözleri kaydı artık. Tamam annem, bebeğim benim. Bak anne, bak anne. Anneye bak, düşersin anneciğim, oradan düşersin. Gel. Anneye bak bakalım. Bak bakalım serumun ne kadar güzel akıyormuş anneciğim, bak. Anneye bak bakalım. Kerimcan. Kerim. Bak bakalım bebeğim, bak bakalım anne. Gülelim mi biraz? Oyun oynayalım mı? Oğlumun hali yok, uyku halinde. İshali hala devam ediyor arkadaşlar. Annem düşersin ama. Şu şekil serumları takılı. Şöyle. Böyle makinelere bağlıyız şu an. Ama düştün sen bebeğim. Bak düştün. Dur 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 dur. Bu kadar sallanılmaz. Düşersin annem. Günaydın bebeğim. Kalktın mı anneciğim? Hayır, kalkma öyle, kalkma. Böyle alayım senden. Heh. Arkadaşlar bugün hastanede kaldığımızın ikinci günü. Böyle ara ara çekiyorum. Kerim biraz daha iyi gibi. İnşallah daha da iyi olacak. Hala serumumuz takılı. Cihazlar takılı. Yok anneciğim. Kerim'den çok kan aldılar arkadaşlar. Her yeri delindi. Şöyle parmakları falan her yeri delindi. O yüzden kolundan damar yolu açtık. Kanı artık oradan alıyorlar. Tamam anneciğim. Damarları çok inceymiş. Patlayabilir dediler. O yüzden kolundan damar yolu açtık. Yapma anneciğim. Bak cız olur, cız olur. Yapma öyle anneciğim. Yapma. Tamam mı anneciğim? Tamam, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu arada bir takipçimiz serumu görmek istiyormuş. Şöyle serumu gösteriyorum. Çok görmek istiyor. Yorumlarda hep yazmış. Evet. Şu şekil sana serumu gösteriyorum. Merakını gidermişimdir inşallah. Şöyle oğluşumu çekiyorum. Oğluşum bugün biraz daha iyi gibi. Aa, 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 hayır, çekmek yok anneciğim ama sen niye çekiyorsun öyle?
Tamam mı? Böyle ara ara çekeceğim arkadaşlar Kerim'i. Bu şekil gözlemliyorum şu an onu. Evet arkadaşlar, Kerim'in mamasını hazırladım. Şöyle üç ölçek kadar yaptım ben şu an. Kerim'e şöyle bir ishal ilacı yazdılar arkadaşlar. Şu toz, şu tozu mamanın içine koyacağım, karıştıracağım iyicene. Kerim bu mamayı içecek. Ondan sonra inşallah ishali kesilmiş olacak. Evet. Oğluşum mamasını içiyor. İlacı da mamasına koyduk. Bir de Kerim mama içerken bir şey alerji yapıyor sanırsam. Şöyle kırmızı kırmızı noktalar çıkıyor. Fark etmişsinizdir arkadaşlar. Onun için alerji testi yaptık ve Kerim yine kendini ıslatmış. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekiliz. Sabahtan beri kaç tane zıbın değiştirdik. Artık Kerim'e kıyafet giydirmiyorum. Düşünün. O kadar ki Kerim kendini ıslatıyor.